Arkadaşlar, ben video çektiğimden az önce bana birisi yorum yazmış, bende mor yok diye. Şimdi ona bakacağız. Mor. Bu ne? Kırmızı. Aa, <laughs> bu ne? Kırmızı. Allah aşkına burada niye mor yok? Bu ne? Of. Arkadaşlar, bana gerçekten mor yok. Sanki var gibi ama. Oh arkadaşlar. Dur. Kırmızı. Arkadaşlar, ağlayacağım. Ağlaya ağlaya sümük yapıştıra yapıştıra gideceğim. Arkadaşlar, burada yok. Hemen abone oluyorum.